Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle münafık erkeklerle münafıka kadınların yarın mahşerdeki durumlarından bahsedeceğim. Ayeti kerimede Allahu Teala Hazretleri bize bildirdiği kadarıyla. Kıymetli kardeşlerim, kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve sohbetlerimizi paylaşalım ki insanların ayeti kerimeleri, hadis-i şerifleri duymalarına vesile olmuş olalım kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yarın mahşerde Allahu Teala Hazretleri müminler hakkında buyuruyor ki Estaizu billah يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ ve بِاَيْمَانِهِمْ. Habibim, sen göreceksin ki mümin erkeklerle mümine kadınların nurlarının önlerinden, sağlarından o nurlarının koştuğunu ve mahşerlerini aydınlattığını göreceksin Habibim. Rabbim cümlemize mümin ve mümine olarak ahirete göçebilmeyi cümlemize nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Demek ki bize orada nur lazım. Nur. Kabirde nur lazım, mahşerde nur lazım, sıratta nur lazım, ahirette tepeden tırnağa nur lazım kıymetli kardeşlerim. Bakın münafıklar nursuz kalınca başlarına neler gelecek? Nur nasıl elde edilecek? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Es-salatu nurun, namaz nurdur. Namazla nurlanacaksın, abdestle nurlanacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini abdest azalarından, abdest aldığımız yerler nur gibi mahşerde parlayacak da ümmetini tanıyacak sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an tilaveti nur, sadakan nur, zekatın nur, orucun nur, hep bunlar nurlar olarak karşımıza çıkacak. Allahu Teala nurumuzu ziyade eylesin kıymetli kardeşlerim. Böyle buyurduktan sonra yevme o gün yekulul münafikune vel münafikat, o günde münafık erkeklerle münafıka kadınlar şöyle diyecekler. Çünkü mahşerde müminlerle münafıklar aynı bir alanda ilerlerlerken münafıklar bir anda nurları kesilecek, zifiri karanlıkta kalacaklar. O zaman münafıklar şöyle diyecek. Lillezine, o kimselere ki amenu, iman edenlere, mümin ve müminelere diyecekler ki unzuruna, bize bakın, bize dönün ey müminler, ilerlemeyin, gitmeyin, bizi buralarda bırakmayın. Biz siz bizden uzaklaştıkça biz karanlıkta kalıyoruz diyecekler. Naqtebis min nurikum, siz gitmeyin, bize dönün, bize bakın ki sizin nurunuzdan biz de istifade edelim diyecekler.
Böyle dedikleri zamanda onlara denilecek ki قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ فَالْتَمِسُوا نُورًا. قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ, dönün dünyaya, döne, dönebiliyorsanız, dünyaya geri dönmeniz mümkünse dünyaya dönün de فَالْتَمِسُوا نُورًا, o nuru dünyada arayın. Mahşerde adama nur vermezler. Efendim kabirde adama nur vermezler. Yani bir amel yapayım da nur kazanayım. Böyle bir şey yok. Ancak nuru nerede kazanabilirsin? Dünyada. Neyle? Namazla, zikirle, Kur'an'la, iyilikle, güzel ahlakla, çoluğuna çocuğuna güzel davranmakla, ailene, hanımına güzel davranmakla, bunlarla hep nur kazanırsın. Allahu Teala Hazretleri salih amellerimizi artırsın kıymetli kardeşlerim. İşte o gün onlara, o münafıklara denilecek ki dönün dünyada arayın o nuru. فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٍ. O anda efendim <laughs> bir aralarına müminlerle münafıklar arasına bir set konulacak ki بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ ve zahiruhu min qibelihil azab. Müminler rahmet tarafında kalırken münafıklar azap içinde kalacaklar. Rabbim o günde rahmet tarafında olabilmeyi bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Videolar uzun olmaması için şimdi hemen bir de, bir de ne yapacağız? Münafıkların alametleriyle alakalı sizlere videolar hazırlayacağız. İnşallahurrahman.